Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars yeni hesap geliştirmesine devam edeceğiz. Burada kare kodumu okutun, beni arkadaş ekleyin. Sizlerle yeni hesaba geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar iyi haber söyleyeyim. Yeni hesabımı kulübe sokabildim. Bize efsane ödüllerimiz burada.
I could do this if I...
Dükkan ödüllerimizi açalım. Acaba ne verecek? Yazıyor. on iki. Arkadaşlar ne çıkıyor? Hazır mısınız? Ne çıktı? Yorumlara yazın. Tahmin edin. Ne çıktı? Nita kostümü. Ne çıktı?
Let's do this!
Bunu seviyorum aslında biraz. Bunlar çıktı. House droplarını açalım.
Super rare!
Süper Ender. Bence bu hesap için kötü.
Epic!
Destansı. Evet. Hesabımız çok kötü ve de kötü ödüller veriyor. Şunu alayım. El Primo'nun hiperi. Maliyeti iki olmuş. Başka ödülümüz yok sanırım. Evet. Ne oluyor diyor ki <gasps> altmış yedi elmas verdi.
Next I cannot see.
Supercell de altmış yedi yaparsa. Bu da bizim arkadaşlarımız. Ben arkadaş eklerseniz ekleyin.
The mask hides the predator within.
Ben kaldırdım. Bunu oynayıp bir kutu açmak istiyorum. O yüzden gideceğim.
I'll show you fancy.
Ha. Savaş, günlük savaş etkinliği. Elmas kapma çıktı arkadaşlar. Ben sütü olacağım. Ben orada Audition Global'de. Yani bilmiyorsanız yani B G D ya da Kral İmparator gibi kanallardan görebilirsiniz. Ve benden de görebilirsiniz. Ve arkadaşlar yeni bir Lego koleksiyonumu çok yeniledim. Onun da short videosunu çekeceğim. Yani abone olursanız çok mutlu olurum. Ve abone olanlara şu anda çok teşekkür ediyorum. Sizler için bu saatlerde video çekiyorum.
Time to burn some brawlers!
Yani normal saatler.
Stop hitting yourself!
Hoppa. Her modda biz oynarız.
Easy!
Aa, bana taktılar. Global'lar bana taktı.
<laughs> I got you!
Aslında eğleniyorum böyle.
I am hysterical!
Çok fazla can alıyorum. Global beni mi takip ediyor, bana mı? Bana mı? Ulti bastı Global. Edgar işte. Gel buraya. Gel buraya.
Thank you.
Beş, dört, üç, iki, bir.
It's nothing.
Hayır. Kazandık arkadaşlar.
This moment is sparkling like
Tekrarlama girecektim ama maalesef tekrarlama yok. Sushi hiçbir şey çıkmadı. Biliyordum bu arada. Şu bir kutu açalım. Sonra şu koltuğa kadar oynamayı planlıyorum. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Çekilişin kazanı söyleyemedim. Ee, bu videodan sonraki sonuç videomda göreceksiniz. Yani önceki videoda söylediğim gibi kazanamayana da Brawl Pass vereceğim. Yani üzülmeyin. Ama ilk önce ben hesap hediye etmem, bulmam gerek. Yani en az bir şu, Şubat'ın yirmisine kadar öğrenmeyi tahmin ediyorum. Savaş topu iyi bence. Ama harita da çok iyi. Evet temiz ol. Evet. Let's go. Arkadaşlar benim yükleme ekranım böyle kaldı ve normal mi? Çünkü ben güncellemedim. Neyse bu videodan sonra güncellerim.
I'm cruising for a bruising.
Arkadaşlar bu videodan sonra güncelleyeceğim.
Slytherin no!
Ya da şu, bu videoda da güncellerim.
It's nothing.
Çok kolay. Arkadaşlar ben bir güncellemeye bakayım.
I'm cruising for a bruising.
Maçtan sonra.
Slytherin too much.
Herkes bir anda. Benim yüzümden. <laughs> İyi oldu bence. Gol.
Slytherin Stew is here for you.
Gol. İyi gol atmış.
Hey kids, watch this.
Birazdan ben de gol atacağım.
Easy. Crazy
Ya bu Edgar da bana saklıyor Allah aşkına.
Scale down.
Hayır. Hayır bizim Edgar. Neyse arkadaşlar. Bir güncelleme var mı diye bakıyorum. Yani bir saniye. App Store'a. İlk önce güncellemelerime bir bakayım. Bu da yok. Brawl Stars'a bakayım. Brawl Stars. Evet. Brawl Stars'ta da yok. Neyse. Benim iPad'im otomatik güncellenmişti çünkü Pro yok. Aa arkadaşlar elli ikiye gelmişiz. Ha, bir yandan görev de yapayım. İma etmeyin. Bunu yaparız. Şunu yaparım, bunu yaparım, bunu yaparım, şunu yaparım, bilmem ne. Bunu da yaparım. Tamam, kolay. Şu abimi davet edeyim.
Tamam, albüm kabul etmiyor. Tekrar elmas kapmaca arkadaşlar. Ben hep sütü seçeceğim. Bu ne seçebiliyormuş? Dynamike. Arkadaşlar bu arada ben yirmi sekiz veya yirmi yedi Şubat, ay Şubat diyorum. Ocak'tan sonra birazcık video çekemeyeceğim. Çünkü tatile gideceğim. Tatilde çekebileceğimi düşünmüyorum ve YouTuber'larla falan buluşacağım. Yani video çekmezsem bana demeyin ama her yorumunuza falan bakacağıma söz veriyorum. Ve çok az şansla da video çekerim. Ama kesinlikle kesin shorts videosu çekeceğim. Yaman doksan bir sıfır yüz bilmem ne. Başa başla. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyun etiketle oynamak. Şekil yapıyorsun ya da yiyorsun. Tadı güzeldi. Şimdi herkesi etiket yediğim gibi sütüyle de ham yapacağım.
I'll show you crazy. Who wants an autograph?
Ay!
Slytherin! If only I could feel.
Herkese ham yaptım.
Teachers.
Bu acılan gibi modlarda bazı modlar gelmiyor bu arada. Yani yok. Niye abi neden üçleme, iki üçleme ya da üçleme yok diyorsanız kolay diye göstermiyorlar yani. Uuu, yani yani neyse şarkı söyleyeyim. Birazcık ben sessiz kalayım.
This moment is sponsored by Colt Punch Let's Jeez!
Gel bakayım. Sen de gel. Karta buraya kaçacağım. Böyle geldi arkadaşlar.
Healing up! Failure builds character.
Hayır. Bunu verdi. Hayır ya. Hepsini o aldı. Öldü.
Slytherin Stew is here for you. If only I could feel.
Dayanamayacak ki öldü.
Eat this!
Kaldı. Let's go. Arkadaşlar sizlerle ilk kutumu açacağım. Bu değil.
Super rare.
Ve bu. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Tıkladık. on iki yazdı. Güzel bir şey geliyor. sekiz yazdı. O, bu ne?
Don't mess with the bull!
Aslan bul geldi. Bende bul yok. Griffin kostümü geldi. Bende Griff yok. Ağlamadı. Ama Griff'i yakında açacağım yani. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar görevlerimizi yapalım. Şöyle. Hmm, ilk görevimde ne diyor? Şunu yapalım. Hangi tarzıyla oynayayım? Bo. Bende Bo var mıydı? Tövbe estağfurullah.
May you find peace.
Bende Bo varmış. Benim haberim yok. Şunu açalım. Ve bakın kayıt seviyesi ikiye geldik. O zaman görevimizi yapalım.
Fight for my ancestors.
Hangi moda oynamamı söylüyor. Mod söylemiyorsa kendimi seçeceğim. Yok söylüyor. Hesaplaşma. Tekleme gireceğim. Çünkü böyle tekleme bayağı eğlenceli oluyor biliyorsunuz. <gasps> Bunun aksanı alacağım diyecektim. Maça başladık. Beleş üçlük var. Şu Dayal'ın benden almasına izin vermeyeyim, o yeter. Arkadaşlar ekran dönmüyor.
I fight for my ancestors.
Şöyle oynayabilir miyim? Arkadaşlar bakın artık böyle oynanıyor. Neyse. Gel bakayım. Ya vurmuyor. Tamam biri gitti. Çok kolaydı. Gel buraya. Öl. Kaç.
I have been blessed by the spirits.
En güçlü benim. Avımı buldum. Vahşi bitki geldi. Patlatmayı ben seviyorum. O yüzden patlatacağım. Kovaları patlattım. Kovalara dislike attım. Size normal like atın.
Let your spirit soar.
Ama ben Emzi öldürmedim ki, adam zehri öldü.
The weakness of the enemy makes our strength.
Neyse. Şuradaki Luz adlı kişi öldürdüm. Yani Spike. Gel buraya. Ay tüh, yanlış yere ulti bastım. Boş ver, ne umurumda. Adamı biliyorum ne olduğunu. Ay vahşi bitki Rosa'ymış. Her.
Çok kolaydı arkadaşlar. Birinci görev kaç görev bin beş yüz. Ne sadece bin beş yüz. İki oldu. Biri bana değil. <gasps> Ben maça başladım. Evet, hem bin beş yüz. Tamam. Arkadaşlar bir kez
Epic.
elmasım yokmuş. Arkadaşlar bir saniye. Annemden elmas alıp geleceğim. Evet, evet arkadaşlar tabii ki izin vermedi. Arkadaşlar bu arada şimdi seriyi bitireyim ben. Çünkü yemek yiyeceğim. Seri yüz yirmi abonede devam ettireceğim. Bu kısa oldu. Ben video dörtten kasacağım ama ödülleri açmayacağım. Görüşürüz ve bye.